Evet, çarşı merkezinde kalan eski Akbank'ın olduğu bina yıkılıyor. Yıkılıyor ama tedbirlerimiz çok yetersiz. Trafik devam ediyor. Görüyorsunuz.
Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde rezerv alan çalışmaları kapsamında kontrollü yıkılan bina çevredeki araçlara ve iş yerlerine zarar verdi. Edinilen bilgiye göre Güneşli Mahallesi Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı'nda yıkım yapan firmanın yolu kapatmadan ve güvenlik önlemi almadan sürdürdüğü çalışma sırasında binanın parçaları etrafa saçıldı. Kopan moloz ve beton parçaları çevredeki iş yerlerine ve yola kadar sıçradı. O sırada seyir halinde ilerleyen araçların üzerine düşen parçalar sürücüler arasında panik oluşturdu. Araçlarda maddi hasar meydana gelirken çevredeki vatandaşlar büyük korku yaşadı. O anlarsa kameralara yansıdı. Görüntülerde binanın yıkıldığı sırada araçların yoldan geçtiği ve zarar gördüğü, insanların kaçıştığı gözlemlendi.
Kaza olmadı ama araçlar yattı. Evet, biz de az önce uyardık. Kimse durdurmadı görevlilerden. Geçmiş olsun. Sizlerden de rica ettik. Şurayı durdurun dedim, durdurmadınız. Evet. Evet, o binada bu şekil oldu.